Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Camia T V izleyenleri, yeni bir programda yeniden beraberiz. İnşallah bugün hocamıza yine muhtelif sorular yönelteceğiz inşallah. E, dünkü programımızda hocamızdan orucun çeşitlerini, orucun tarifini, e, farz, vacip, nafile, mekruh kısımlarını ve hükmünü yönelttik. Bugün de inşallah hocamızdan orucu bozan ve bozmayan şeyleri dinleyeceğiz inşallah. Hocam, malum oruç uzun süren bir ibadet. Yani sabahtan akşama kadar süren bir ibadet. Diğer ibadetlerde olduğu gibi oruçta da haliyle orucun sıhhatine zarar verecek olaylar olabiliyor. Zaman zaman cemaatimizden de bu yönde sorular geliyor. İnşallah sizden orucu bozan ve bozmayanlar meselesine değinmenizi istiyoruz hocam.
Evet. Tekrar ben de bütün bizi seyreden kardeşlerimizi selamlıyorum. Cenab-ı Hak işlerimizi kolay kılsın inşallah.
Amin.
İbade, ifade ettiğiniz gibi her ibadetin sıhhat e, durumu, bir de onun fesat durumu söz konusu. Şartlarına uygun yapılmışsa bir ibadet, o ibadete sahih ibadet diyoruz biz.
Evet.
Ancak her ibadetin fesadına sebebiyet verebilecek bazı arızalar e, gelebilir. İşte mesela namaz kılarken abdestin bozulması gibi. Namaz kılıyorsunuz, abdest bozuldu, devam etmeniz mümkün değil.
Evet.
Nedir? Onu yeniden kılmanız lazım. Öyle değil mi? Oruç ibadeti de ifade ettiğiniz gibi imsak vaktinden ta akşam namazı vaktine kadar süren, devam eden bir ibadet. Ee, işte bu uzun süre içerisinde bir de uzun yaz günlerinde şayet oruç tutuyorsanız zaman zaman arızalar e, meydana gelebilir. Bunların bir kısmı e, dünkü programlarımızda da ifade etmiştim. Bir kısmı gününe gün tutulmak suretiyle tamir edilebilir orucun. Bir kısmı cezalı olarak e, tamir edilebilir. Biz bunlara orucu bozan şeyler, bozup da kazayı ve kefareti gerektiren şeyler, bozulduğunda sadece kazayı gerektiren şeyler diyoruz. Bir de bazı şeyler var ki onlar da orucu bozmazlar.
Orucu bozan şeyler başta yeme içme. Oruçluyken kasten yeme ve içme mesela. Gıda türü bir şeyi alma. Gıda türü bir ilaç alma mesela. Bunlar orucu bozma niyetiyle bilinçli olarak kasten yapılacak olursa oruç bozulmuş olur.
Evet.
Buradan ne çıkar? Buradan şimdi biz yedik içtik ama oruçlu olduğumuzu unuttuk mesela. Oruçlu olduğumuzun farkında değiliz.
Zaman zaman olabiliyor hocam.
Zaman zaman olabiliyor. Ağzına mesela alışkanlığı vardır. Ağzına su atabiliyor vatandaş. Elini yıkıyor, arkasından da bir yudum su ağzına atabiliyor.
Ben bir öğün yemek yiyen biliyorum hocam.
Eyvah ben oruçluydum falan diyor. Bu gibi hallerde kasıt olmadığı için oruç bozulmaz. Orucun bozulması için kastedilmesi lazım. Bile bile orucun bozulması lazım. Bile bile e, küçücük bir gıda parçası bile olsa yenilmiş ve yutulmuş ise orucun yeniden tutulması lazım kasti olarak. Yine orucun hani tutulmasını e, tarif ederken ifade ettiğimiz cinsel birliktelikler mesela, karı koca ilişkileri bilerek ve kasten bu yapılmışsa bu da yine orucu bozar. Ee, ha bilmeden olur mu? Demek ki yani kitaplarda yazılı olduğuna göre olabilirmiş demektir bunun manası. Ama e, farkına varılmadan, yani oruçlu olduğu bilinmeden böyle bir şey yapılacak olursa olabilir mi? Olabilir. O gibi hallerde yine oruç bozulmaz. Ama e, bilerek ve kasti olarak bir şey yenildiği zaman, bir şey içildiği zaman oruç bozulur.
Evet.
Oruç bozulduğu takdirde e, e, ne yapılması lazım? Oruç bozulduğu takdirde yeniden tutulması lazım. Biz ona gününe gün kaza edilmesi diyoruz. Bir de kasıt, günah işlemek, orucu kasten bozmak olduğundan dolayı da onun yanına ceza olarak iki ay üst üste kefaretinin tutulması lazım diyoruz.
Evet.
Şimdi vatandaş buna altmış bir orucu diyor. altmış bir orucu diyor. Tabii bu altmış bir orucu altmış iki de olabilir, altmış üç de olabilir, altmış beş de olabilir. Adam kasten arka arkaya oruç yemeye duruyor mesela. Oruca başlıyor, gündüz yiyor geri. Oruca başlıyor, gündüz yiyor. Bu doksan günde olabilir.
Her gün sabahleyin oruca başlıyor imsakla, arkasından orucu bozuyor kasti olarak. Bu insan o günlerin kaç tane yemiş ise, orucunu bozmuş ise kasti olarak onları tutması lazım gelir. Bir de iki ay üst üstüne tutması lazım gelir.
Yani hiç tutmadıysa o da doksan gün.
Ancak, ancak evet hiç tutmadıysa, yani bo- başladı bozdu, başladı bozdu. Dolayısıyla bu altmış birde kalmaz. altmış beş de olur, yetmiş de olur, yetmiş beş de olur, doksana kadar gider. Ha nedir? Ee, günü gününe bu oruçların tutulması lazım geldiği gibi e, kefaret de lazım gelir dedik ama her kasten bozulan orucun yerine tekrar iki ay oruç tutulması lazım gelmez. Bütün kasten bozulmuş olan oruçların yerine bir tane kefaret tutması kifayet eder.
Yani kefaretler toplanmış olur gibi diye.
Kefaretler toplanmış olur.
Şey gibi olur mu hocam? Bir mecliste aynı oturduğu yerde tek, tekrar tekrar secde ayetini okuyan kişi için bir
Aynen ona benzer bir, bir secde yeter orada. Burada da aynı şekilde bütün e, yani kasti olarak oruçları bozmuş olsa, bozmuş olsa e, bozduğu oruçların yerine orucunu tutması lazım. Ancak bütününü o şekilde yapmışsa bir tek kefaret tutması lazım gelir. Şimdi buradan hareketle kasıt olmadığı durumlarda unutarak, bilmeyerek, farkına varmadan bozulmuş olan oruçlar e, ya unutulduğu şeklinde olduğu gibi hiçbir şey lazım gelmez. Yahut da bazen e, gününe gün kaza etmekle yetinilebilir. Mesela zaman zaman çok olur. E, gerçi Avrupa'da yok ama Türkiye'de şimdi e, imsak vaktinde de ezan okuyorlar. Bir de akşam vaktinin girişinde de ezan okuyorlar. Zaman zaman her sene olur Türkiye'de. Ezan vaktinden akşam mesela. Beş dakika önce adam ezanı okuyuverdi.
müezzin kazası.
He, müezzin kazası. Vatandaş daha akşam oldu deyiverir ve arkasından orucunu açar. Bir de bakılır ki daha akşam vaktine yarım saat var, kırk beş dakika var neyse. on beş dakika var, yirmi dakika var. Bu insanlar orucu bozulmuş olurlar. Ama burada bir kasıt söz konusu olmadığından dolayı gününe gün kaza ederler, bu kifayet eder. Aynı şekilde mesela sabah vaktinde olabilir.
E, vatandaş yatmıştır, yorgundur, şudur budur. E, sahur vaktine e, kalkamamıştır. Sahur vaktinin son zamanına yetişmiştir. Bir de alelacele o uyku işte e, vermiş olduğu e, mahmurluk haliyle birlikte halen imsak vakti var gibi kabul ederek yer. Bir de bakar ki imsak vakti çoktan geçmiş, evet. Sabah namazına vakti girmiş. Burada da kasıt olmadığı için örneğin e, gününe gün kaza etmesi lazım gelir. Bu gibi hallerde oruç bozulur ama dediğimiz gibi cezalı bir şekilde tutulması, e, üzerine iki ay işte borç konulmuş olması, bunlar olmaz.
Hocam bu noktada e, dedik ya hani imsak daha girmedi tahminiyle, öyle düşünerek uyku mahmurluğuyla vesaire orucunu e, yani devam sahurunu yiyorken bir farkına vardı ki yarım saat geçmiş.
Evet.
E, bu durumda bu kişi için ne tavsiye edilir? Gününü orucu olarak devam etmesi mi yoksa nasıl bir tutum e, içinde olması gerekir? Zaten kaza edecek bunu ama o, o, o gün için ne yapması gerekir?
Teeddüben, teeddüben oruçlu olması e, iyi olur onun için.
Edebe daha uygun diyorsun değil mi hocam?
Edebe daha uygundur. Her ne kadar hataen orucu bozmuş olsa bile e, oruçlu gibi davranması daha uygun olur. Çünkü sahurunu yemiş zaten. Yani aç kalması söz konusu değil. Akşama kadar en azından oruçlu gibi hareket etmesi doğru olur.
Allah-u Alem o günün sevabını da inşallah alır hocam.
Yani tabii innemel a'malu bin niyet diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ameller niyetlere bağlı. Oradaki kastı, niyeti adamın oruç yemek değildi. Zaman vardır diye yemeye devam etti. Ee, dolayısıyla yani e, kasıt olmadığı için herhangi bir ceza lazım değil. Ve oruçlu olmaya da devam etmiş olması sebebiyle Allah hiçbir emeği zayi etmez. Ona da yani oruç tutmuş sevabı verebilir.
İnşallah.
Ee, yani ha bu e, takvimlerdeki bu vakitlere riayet e, önemli mi? Elbette ki önemli. Hangi takvime göre iftarını yapıyor, hangi takvime göre imsakini yapıyorsa o vakitleri de uzun boylu şey etmemek lazım. E, fazla sıkıştırmamak lazım. Yani ya işte üç dakika bir geçsen olur, beş dakika önce olsa ne olur gibi düşünmemek lazım. Zaten o aradaki paylar çok fazla değil. Kardeşlerimizin mümkün mertebe saatlerini neyse, özellikle Avrupa'dakiler saatlerle oturuyorlar, saatlerle kalkıyorlar.
Biraz dakik olmak lazım diyorsun değil mi hocam?
Biraz daha dakik olmak lazım.
Yani ihtiyata çok dikkat etmek lazım. Bir insan bir gün sahur yeme yemese açlıktan bir şey olmaz, susuzluktan bir şey olmaz.
Evet hocam.
Ee, ya yesek de işte devam etsek e, o doğru olmaz. Ee, tedbirli olmak lazım. Hataya düşmemek, hataya meydan vermemek lazım. Ha, kuluz olur mu? Olur. Bazı şeyler olabilir. Ee, ama e, önemli olan burada kasten orucu yok gibi kabul edip kabul etmemek gibi bir niyetle e, bozmak sıkıntı olan o. Çünkü kasıtlı olarak orucun bozulmasında hem cezalar lazım gelebildiği gibi aynı zamanda da günah kazanılır. Cenab-ı Hak la tubtilu a'malekum, amellerinizi iptal etmeyiniz diyor. Yasak koyuyor Cenab-ı Hak. Onun için bir namazı mesela sehiv secdeleriyle tamir edebilme imkanı varsa bütün gücüyle onu tamir etmeye çalışmalıdır. Oruç ibadetinde de durum aynı şekilde. Ne kadar tamir edebiliyorsak o kadar tamir etmemiz lazım. Kaldı ki ne şimdi e, kasten bile bile oruç bozan adam ya hakikaten şehvetperest bir insandır. Nefsinin tamamıyla atına binmiş olan bir insandır.
Allah muhafaza eylesin.
Zaten tahfif için, hafife almak için, sırf orucu bozmak için, hafif görerek yapmak için böyle bir şey olacak olursa, zaten Allah korusun insanın imani, e, itikadi durumuna zarar verebilir. Ancak yani insan olabilir, hakikaten e, şehvetine düşkün olabilir, nefsine düşkün olabilir. Bu gibi hallerde gayri ihtiyari, iradesi elinden çıkmış olarak e, böyle bir şeye düşebilir. Ha, onun da işte tamir yolları var.
O zaman inkar da Allah muhafaza dinden eder.
Ya tabi.
İstihfaf da hafife almak. Bir de istihza da var değil mi hocam?
İstihza da var, alay almak.
Bu devirde oruç mu olurmuş gibi.
Yani bu devirde oruç mu olurmuş gibi, ya oruç da neymiş gibi, ya acımızdan öleceğiz gibi düşünceyle hareket etmek, bu da insanı Allah korusun imani açıdan sıkıntıya sokabilir.
Evet.
Ee, onun için kasıt çok önemli. Orucu aşmada, orucu bozmada kasıt çok önemli. Bile bile kasten yeme, içme, cinsi münasebette bulunabilme. Bunlar çok önemli. Ee, böyle bir kasıt yoksa onun adı ya unutmadır ya hatadır. Unutma olunca zaten ibadete zarar vermiyor. Yani oruca zarar vermiyor. Hata ise gününe gün tamir etmek suretiyle o zararı hafife indirmiş oluyoruz.
E, ileriye doğru inşallah Teala e, bu soruların devamını inşallah Teala getiririz. E, cemaatimizden özellikle zamanımızda e, çeşitli vesilelerle ağır işlerde çalışan insanlar var. Okullarda okuyan öğrenciler var. Hastanelerde bulunan insanlar var. Onların bu durumlarıyla alakalı bize sık sık gelen, her sene yenilenen sorular var. İnşallah Teala gelecek programlarımızda onlarla ilgili de e, hususları e, görüşür, konuşuruz. Onları cevaplandırmaya çalışırız inşallah Teala.
İnşallah. Allah razı olsun hocam.
Var mı sorusunuz orada bir şey?
Bugünlük bu kadar yetinelim inşallah. Çok müstefid olduk. İnşallah sonraki programlarda dediğiniz gibi e, önümüzdeki sorulara inşallah devam ederiz. Değerli Camia T V izleyenleri, bugünlük de inşallah bu kadarla yetiniyoruz. Allah Celle Celaluhu inşallah gelecek yayınlarda tekrar bir araya gelmek nasip ve de müyesser eylesin. Allah'a emanet olunuz inşallah. Esselamu Aleyküm.